Ah üstümüzdeki ne bak. Nasıl gidiyor?
Şunu kaldır.
Üstümüzdeki pezevengi baba. Kaldırıp kanka sonda. Son artık.
Sonunda yetişemeyeceğiz gibi.
Sonda. Ne erken e, o da şey yapamayacak yani yetişemeyecek. Yani o sanki yani yetişebilecek mi o? O nasıl yetişti o şerefsiz? Bak o da süzülüyor.
Adam, adamlar silah buldu, sen daha havadasın.
Ya bak kanka bak o da süzülüyor bak üstümüzde. Kimse yetişemez burası.
Bir kişi geliyor. Bir kişi mi?
E, bir kişi var başka yok.
Bu adam te nereye gitti? Lan büyük binaya alacaklar.
Kanka yapacak yok biz onu. Alırız koş kanka koş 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 koş.
Vallahi büyük binaya girdi.
Kesin biz de şu binaya girdik mi?
Marked a location. Location.
Onun anasını laciverti boyayacağız. Tımarı aa bak. Adamlar burada bak. Bak. Bir kişi daha geldi buraya ne avradını. Şerefsiz. Canım kötülü. İbninin oğlu. Cana bak amına.
Oğlum fazla kalabalık yapmayın. Hadi gidin. Araplar.
Kanka. Kaldı bir kişi o da o büyük binada. Alırız onu da.
yirmi beş tane mermim kaldı. İyi. Aha burada burada adam.
Nerede o?
Burada gel.
Nerede o?
Mermim bitti. Yetiş. Vurdun mu?
Oha. Onun anasını laciverti boyadım kanka. Bir kişi daha var ama en azından burada. O da şu büyük binada. Yo ikimiziz. Kanka. Bir kişi kaldı.
Dışarı mı kaçtı acaba?
Hiç bilmiyorum ki valla. İkimizden de başka adam yok.
M dört on altı lazım bana ya. Ben onu aldım. Bir tane M dört on altı yok lan.
Ne var sende?
Taramalı var bir tane ama.
Sıkar mı var?
Yo, taramalı var ya bir tane tırrrr tarıyor böyle etrafı. Hani ee, hani yüz elli mermi kalıyor ya. Ondan var. Ya. Boş kanka gel.
Bir kişi geldi.
Açıldı bizim çember. Gelsin ama. Derse Hong gelsin. Alayını parçalarım lan. M G üç alacaksın mı?
Ben almayacağım sen.
Alıyorum.
Awesome. Awesome.
P doksan orada.
Thanks. Thanks.
Al al. Makineli aldın mı?
Aldım aldım ben. Bak adam geldi. Adam geldi.
Adam geldi de. Adam nerede? Ha burada. Ana canıma bak, sıfır.
Hmm, Kanka. Ne yapıyorsun sen? Adam seni pişermiş ya. Ya adam seni bitseydik kanka. Ha, ne yapacaktık sonra?
Ölecektik.
<laughs>
Baksana Derya ne diyor? Deniz yarın köye gidecek mi diyor.
E, M dört yüz buldun mu?
Palet alınacakmış.
Yok kanka bulamadım. Arıyorum valla. Bulsan bana söyle.
Gel. Gel.
Tamam yürüyorum.
Lan eklemlerimi bırak lan.
Ver dikey tutamacımı ver. Dur aldım tamam. Kaçalım. Nereden gidelim? Ulan bu bizim beygir neredeydi?
Boş. Şurada bir yerde olması lazım kanka. Az çıksa ve sağda bir yerde olacak o.
Burada burada gel.
İyi. yetmiş altı lira para yaptık. İyi iyi. Hadi bakalım. Ya, bismillah.
Burada otuz sekiz lira var.
İyi iyi. Zenginiz. Ne? Adam da buradaymış ya. Aha adam var. Kanka sağında. Bak oraya doğru gidiyorum.
Ha nerede lan? Ha gördüm.
Evet sağda sık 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 önünde sık sık. Tamam. Sen bu işi biliyorsun ha.
Bir bakalım şunların lootuna.
Sen doğuş, doğuştan mı avcıydın sen ya?
Paraları, paraları iyi.
<laughs> Topla topla.
Bunda da sekiz lira varmış.
Yani yemeğini malını yerlermiş kanka. <laughs>
Gidelim.
Gidelim.
Bunlar etkinlikten çıktı. Hani kimse gözükmüyordu.
Evet. Ne ara geldi onlar çıktı etkinliktenler?
Ne bileyim ben.
Bir şu kaldırmalara bakalım.
Ha kaldırmanın orada adam adam var.
Ha bak adam var kaldırmada. Ne ara şerefsiz lan?
Burada burada aşağıda.
Öldü mü o?
Ki he burada.
E ben gene onu arıyorum yukarıya.
Ha biri daha var.
Evet. Kanka şu solda da biri var. Onu da al. Bak şurada.
Watch out! Watch out!
Gel ben seni götüreyim onu. Fille al onu.
Gel. Tutacağım ben sonra gel. Gel.
Devam et.
O senin kanka. Dur şurada bir yere atıyor.
Oğlum lan.
Abo arkamızı çok dur.
Lan arkamızdaymış.
Dur dur şurada şuraya ya bırak bırak. Bırak onu bırak şuraya. İşte burada. Sık. Ağacın arkasına. Şey önüne sık.
Lan az ileri gitseydin ya.
Ne? Ya ben dedim ya. Heh. İkisi de burada ya kanka. Neresi? Dur sen şunu şuraya koy. Bekle bekle. Paraları toplayalım bari. Tamam.
Temiz.
Temiz. Bin. Yani tutlarına bakalım mı?
beş elli altı alalım biraz ya.
Al al.
Onlar arkaya bir yere sıkıyordu ama.
Bak kanka sen doksan dört lira bende var ha. Oğlum ne çok adam oldu lan burası ya. He?
Bunlarda niye beş elli altı yok ya?
Yok ya. Hakikaten yok. Bunlar nasıl bir yer? Gel ben sana buluruz ya. Beş hayatı orada. Vardır belki bakalım.
Şunlara ben bir bakayım.
Tamam. Bak bak. Bende yüz tane var. Aha.
Öldü mü onlar?
Öldü kanka. Bizim canım da affettiler bizi de.
Lan filin üstünden mi sıkıyorsun sen de? Bunlar nereden geliyor la?
Ne bileyim oğlum nereden geldi belli değil ya.
Lan beş elli altı.
Bunun üstüne sıktım ben.
Lan beş elli altı kalmadı be.
O bakayım onlarda vardır ya.
Bir bakalım.
Ya bunca adam nereden çıktı geliyor böyle ya.
Bunda da yok.
Yok bunda da yok.
Gidelim gel.
Ya.
Ulan dur lan, ne yapıyorsun?
Kanka ben doksan dört T L var. Yani alırız bir fişek. Fazla.
Alalım.
Hı hı. Başımıza adam toplayalım. Gelsinler.
Sol tarafta dükkan var.
Yok yok kanka. Orası alan dışı. Bak ben seni götüreceğim şimdi. Alan içinde bir yere var. Şurada yani önümüzde var bir yer. Orası daha güzel. Hem katliam yaratırız orada.
Hah.
Tamam. Yanlış yere. Gelelim sana mermi alırız. Yani otuz beş tane kill yapmam lazım bu el.
Şurada bir at, at var. Kar doksan sekiz.
Kanka para lazım bana. altı lira verirsen işte fişek alacağız. Yani şarjör hakkı bana başıma. Çok verdin lan para.
Yok ne yapayım, para lazım değil.
Atıyorum bunu. Atıyorum burada.
At at.
Al. Paraları al. Lazımsa al paraları al.
Yok yok bende var.
Ben şu keskini alsam mı ya?
Kar doksan sekiz mi?
Bak şimdi kanka bana burada karton söyleyeceğim Muhsin. Al ben beş elli altı bıraktım burayı.
Dur şuradan bir tane tek, şey, sekiz x alayım tam denk gelecek.
E, elindeki ma A M G'yi mi aldın? Ya bırak şey ya amına koyayım, para vereyim de M yirmi dört al kendine ya.
Evet, M G aldım. Yok kanka bu güzel silah. Bu güzel silah.
Lan bırak, al al M yirmi dört al gel. Gel gel.
Var burada var var. Burada var.
I got supplies.
Var ya burada M dört on altı.
Lan yirmi dört yirmi dört keskin nişancı var ya, M yirmi dört.
yirmi dört. Tamam o zaman ver. Tamam ver alayım o zaman.
M yirmi dört al ha.
Yetmiyor. iki T L yetmiyor.
Kaç lira ki?
Hı, otuz beş lira.
E ben sana otuz iki lira verdim.
Dürbün aldım ben. sekiz x bir tane.
Ha git şu odaların içine bak da.
Tamam. Bakacağım sen şeye bak, fişeğe bak sen.
Bakıyorum ben.
Tamam fişeğe bak ben burada bulacağım. Lira para. Burasını yoğurtmuşlar lan.
Bir P doksan verse iyiydi.
Marked a location.
Vermedim yoksa.
Location.
He?
Vermedim yoksa. P doksan verir verir. Tamam parayı buldum ben kanka.
M yirmi dört al.
Aldım.
Geliyor mu?
Geliyor fişek fişeğe bak. Gel fişek gel. Burada.
Bir P doksan gelse.
Bak fişeğe. Hadi gelir inşallah.
Vay anasını satayım.
Geldi mi?
M G verdi ya.
Allah kahretsin onu be.
Kaskını yeniliysen yenile.
M K'nı. Hadi gidelim kanka. Yapacak bir şey yok. Kısmetimizi başka bir yere arayalım bakalım hadi.
Bak. Bak adam gidiyor bak şu taraftan.
Nerede? Sol sağ.
Marked a location. Location.
Şu tarafta bak at at. Bak at orada duruyor bak. Bak gidiyor bak.
Kanka sen ne yaptın böyle ya?
Mahvettim adamları.
Ulan adamlara inme indirmişsin adamlara be kanka sen. Allah sen adamları mahvet. <laughs>
Keskinler yok mu lan?
Yok kanka hiç.
Dur bir dakika, ben şu
Bekliyorum bekliyorum.
P doksanı değiştireceğim de neye alayım neye alayım? Burada bir şey yok. Ben en iyisi şu D P'yi alayım ya.
Kanka D P al. D P ile mi kullanacağım kanka? Ne oldu lan sen ne sen <laughs> sen ne
Lan gelme bana vurdun.
ya bu film ulan bu film lan bu da.
Çanta dolu ya. Neyse gidelim.
Biraz çanta seyret. Hadi gidiyorum. Bak drop atmışlar tepeye önümüze. Kırmızı kırmızı parlıyor. Bak kanka solda adam var. Solumuza bak önümüzde. Bak önümüzde.
Kaldırması var.
Bakacağım mı ona? Bak kanka bak silahı iyidir onun.
Kaldırması mı varmış lan? Bak var.
Yok. Yok yok kaldırması yoktu.
Yo.
Gösteriyordu. Kaldırma olduğu zaman.
Adam adamı varmış.
<laughs>
Adamı da adamı da buralarda bir yerde mi lan?
Tamam kanka onlar ayrı oynuyor ya.
Oo.
Ulan bak sağımızda. Bak şimdi tepede gördün mü bak. Bak mavi şeyin orada bak yatıyor şu an. Ağacın arkasında yatıyor bak.
Our vehicle is smoking.
Sizin amına koyayım bizim şeyden mahvettiler kanka.
Adam var lan şurada.
Kanka bizim bu film fazla yaşamaz ha. Vay anana avradım. Şurada
Watch out! Watch out!
adam var. Kanka gel bunda çok güzel loot var. Kanka ben kanka şuradan tek alsana bir tane.
Araba gitti oraya.
Kanka şu kanka şu parayı al da fişek al. Al şunu. Al şu parayı fişek al, ben alamıyorum.
Lan bırak bırak fişeği ya.
Attım.
I got supplies.
Don, dondu lan. Oyun dondu. Allah belasını versin ya. Nerede?
Vallahi birini baydım da bu nereye gitti? Lan arkamızdan nereden?
Ya senin Allah cezanı. Yok, arkamızda bir yerde o ya.
Arkamızdan nereden sıkıyor ya?
İşte gördüm.
Arkadakini vurdum.
Awesome. Awesome. Thanks.
İyi kanka.
Thanks.
Bak senin o tarafa gelebilir adam.
Marked a location. Marked a location.
Şu evde biri vardı.
Nerede? Zaten bir kaldı.
Of kanka çok pis atıyor. Kesme atıyor şerefsiz. Abo. Son son bir kaldı.
Canını bas da file bin basalım oraya. Fil ölmüş mü lan?
Fil, fil, aa, fil Allah rahmet eylesin. Şu hurdacı arabasını al. O gidiyor. Bindin mi?
Bas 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 bas.
Hı? Eve gidelim mi iyice?
Ya şu evde dur.
Yok, eve Yok yok. Aman kanka ben abi.
M yirmi dördü var.
We are number one. Number one.
Geldim geri.
We're the best. We're the best.
Yok etmek adam çıkalım.
Hadi çıkalım.
İyi, sen de on bir, ben de on yedi, ne yaptı? yirmi sekiz.
on yedi kanka.
yirmi sekiz kill.
otuz beş gene olmadı lan.